Hepinize merhabalar arkadaşlar. Fetih T V kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yıllar sonra bir video atıyorum. Baştan başlıyoruz bu kanalda. Haydi bismillah videolar atmaya. Yine tabii ki bildiğiniz gibi strateji tabanlı oyun videoları gelecek. Age of Civilizations iki atacağım. Ve yine tekrardan başlıyoruz Türkiye serimize. Bir önceki, e, videoları sildim. Tekrar en baştan yükleyeceğim bu kanala videoları. Zaten iki tane yüklemiştim. Gördüğünüz gibi hazır ülkemizi seçtik. Zorluk normal diyelim. Savaş sesi tamam olsun. Ee, yani biraz yüz mü yapalım saldırganlığı. Sonra diğer zaten diğerlerini ayarlamaya gerek yok. Haydi bismillah Türkiye ile başlayalım. Hemen seri fetihler yapmaya başlayacağım. Ee, çok seri ama biraz oyun oynamayı unuttum. O yüzden sıkıntılarım olabilir. Şuraya hemen çiftliğimizi kuralım. Şöyle biraz para basalım. Hemen turları basıyorum abi. Atölye kuracağım. Üniversite kuracağım. Burayı hemen geliştireceğim arkadaşlar. Ee, bunları verelim. Nüfus artışına verelim yirmi tane. Sonra ekonomi büyüs-, büyümesine yirmi tane verelim. Vergi gelirine vereceğim. on beş tane yeter. Ee, ordu bakımına çok lazım. on beş tane. on bir adet tamam. Araştırmaya vereyim. on tane. dört tane de, e, yönetime vereyim. Tamamdır. Sonra şuradan, e, yatırımlar falan tamamdır. Ayarlı zaten hepsi. Şöyle çiftliğimiz olsun. Atölyemiz de olsun. Maxlayacağım burayı abi. Biraz gelir lazım. Çiftlik biliyorsunuz gelir getiriyor. Kütüphane de yapacağım. Araştırmamızın hızı artsın. Çiftliği beşledik galiba. Şöyle bir üniversite yapacağım. Buraya da bir, e, ikmal kampı yaparsam süper olur. Burayı da bir geliştirelim. Elimdeki her yeri geliştireceğim. Bir gözetleme kulesi. Bir de kale. Çünkü buradan saldıracağım ilk. Suriye'ye saldıracağız. İlk saldıracağım yer orası olacak. Bir tane daha kale yapalım. Çiftlik basalım. Atölye basalım. Bir daha çiftlik basayım. Gelir çok lazım bize. Kütüphane de yapalım hadi buraya. Burada fullledik galiba. Buraya da kale yapalım. iki level. Lazım bize kale falan. Çiftlik de mi yapsam? Çiftlik de yapayım. Atölye de yapayım. Hastalık varmış ortada. Neyse sıkıntı yok ya. Şimdi e, biraz yatırım yapalım. Buraya yatırım yapalım. Sonra yetiştir. Şimdi orduya para harcayacağım. İlk işim bunlara saldırmak, Suriye'ye.
Bir de şu İran'la bir pakt imzalayalım ya. Ee, saldırmazlık paktı. kırk tur. Rusya ile saldırmazlık paktı. Azerbaycan'la ilişkilerimizi geliştirelim. Azerbaycan'la sonra dost falan da olabiliriz. Hadi bakalım, bismillah. Devam yani, devam. Orduyu geliştirmeye hemen şöyle. Bunları da buraya çekeyim abi. yedi bin asker yaptık. on beş bin yapayım ya da on binde mi saldırsam? Savunma yapacağım çünkü iki level kalem var. Gayet iyi. on bin. Vallahi para da azaldı bayağı çünkü bu orduyu bakmak çok zor. on bin kişilik bir ordu. O yüzden ya yine basarız. Bir para hazır olsun kenarda. Bayağı bir tur. Tamam, on beş bin para yeter herhalde. iki bin, üç bin mi ne? Ee, savaş ilan et. Ordular bir bitsin arkadaşlar. Öyle saldıracağım. Tamam, Suriye'yi aldık. Şimdi daha nasıl yapıyorduk ya? Unuttum bir an. Hemen. Heh. Barış müzakereleri. İstiyorum taleplerim. Tamamdır. Bitti. Suriye'de de hemen asimilasyon yapalım. Daha diyelim. Suriye'de çiftliklerimizi kuralım. Bu el biraz Orta Doğu'dan gideceğim bu videoda. Çok güzel para gelmeye başlamadı mı? İsrail'e saldırabiliriz. Atölye yapalım. Irak, İsrail'i bir alayım bu, bu el, şey videoda süper olacak. İkmal kampı. Şuraya bir asker yapalım biraz. beş bin asker yeter. Merkezimize asker lazım. Tamam, bayağı bir para harcadık. Çiftlikleri geliştirdim, çok iyi oldu. Buraya da bir çiftlik yapayım hemen. beş tur sonra gelirimiz çok iyi artacak. Şöyle saldıracağım Irak olacak. Arabistan'la bir pakt imzalayayım ben abi. Ee, bu arada facecam gelsin istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Sıkıntı yok benim için, açarım facecam'i. Azerbaycan'la ilişkileri geliştirmeye devam edeyim ya. Artı yirmi iki zaten. Hmm. Irak'la biraz hakaret edelim. Zaten alacağız abi. Bir eyalet var adamın.
Buraya bir kale yapalım hemen. Ben savunma, çünkü benim taktiğim bu oyunda savunarak saldırmak. O toplam şuraya bir altı bin yedi bin ordu yapsam süper olacak. Irak biraz güçlü kalıyor şimdi. Suriye'yi öldürdük ama yendik ama. Tamam, çok iyi. yedi bin altı yüz, sekiz bin. Kalemiz de hazır. İran şu an askerlerini çok merak ediyorum ama göremiyoruz işte maalesef. Tamam, yeter bu kadar. Buranın da kalesi var zaten. E, Irak'a artık girebiliriz abi. Orta Doğu fetihlerimiz tam gaz devam ediyor. Oo, biraz sert geldin Irak. Bittin herhalde. Bitik misin sen? Bitiksin bence. Tamam. Irak'ı da aldık abi. Hemen barış müzakereleri. Taleplerimi istiyorum. Güzelce aldık. Asimile edelim bunları. Yoksa ihtilal falan yaparlar. Aman. Şöyle güzelce. İyi. Buraya da aslında kale lazım. Çiftlik çok pahalı olmaya başladı. Ama mecbur yapacağız. Burayı cephanelik falan da yapacağım. Arabistan'a ilerleriz buradan. İkmal kampımız falan da var. Çok iyi abi. Suudi Arabistan'la sona mı erdi? Mısır'la sona erdi. Mısır'la bir daha yapayım. Mısır'la şu an istemiyorum savaşmak. Ee, hemen Mısır'cığım. Saldırmazlık paktı. Azerbaycan'la ilişkileri geliştirmeye devam ki abi. Devam ki. İran saldırmazlık paktı abi. yüz yetmişinci tura kadar gelmişim. Rusya saldırmazlık paktı. Rusya'yla da bir ilişkileri geliştirmek istiyorum. Çünkü şu an onlarla baş edebilecek güçte değiliz, asla da edemeyiz. Ee, üç bin beş yüz çok iyi, asker çok lazım. Bölgede artık halk nüfus kalmadı. Asker yetiştirmek zorlanmaya başladı görüyorsunuz. Paramız var ama asker yetişmiyor çünkü nüfus az kalıyor bölgelerde. Bir zaman yani e, bir zaman sonra artık bölgelerde asker yetişmiyor, eyaletlerde. Hemen aktarım yapacağız mecbur artık. Şöyle şuraya. Param da bitmiş. Çok iyi abi. Şurayı da bir yedi bin falan yaparsam süper olacak. dokuz bin hatta. Irak bile beni o kadar zorladı. İsrail neler yapmaz. İsrail şimdi bitiriyorum abi. Şimdi bitiriyorum. Hadi bakalım İsrail'im.
Şöyle İsrail. Artı altıymış bir daha anasını satayım savaş. Ne yapabileceksin ki? Ne yapabileceksin? Devam abi, devam, saldır. Gücün bir tükensin. Tüken. Artık bitti arkadaşlar. Zaten ordularından da belliydi. Gücünün tükendi. Çok iyi barış müzakereleri İsrail. Bayağı da büyüdük ha. Vallahi şu Yahudileri bir hemen asimile edelim. Hiç uğraşmayacağım. Zorluk çıkarmasınlar. Keserim kellelerini. Daha sonra merkeze asker basmaya devam ki. Bura Kudüs. Oralar falan. Buraya bayağı yatırım yapmak lazım. Burada çok iyi asker basılıyor oyunun başlarında. Mısır'a direkt gireriz çünkü buradan. Zaten İsrail de bayağı geliştirmiş. O İran'la saldırmazlık paktım sona ermiş. Bir daha yapacağım. Bulgaristan'a gireceğim çünkü. Mecbur yapmam lazım sizden. Bu tur girmeyeceğim. Arabistan da çok güçlü ya. Arabistan'a mı girelim? Şöyle biraz Orta Doğu'dan gideceğim demiştim. Paktlarımızı da imzaladık. Azerbaycan'la da geliştirmeye devam edelim. Çünkü birleşeceğim onlarla. Büyük Türk devleti kurabilirim. Kafamda bir sürü fikirler var. Şimdi Arapçım. Arabik. Şöyle. Vallahi nasıl yapacağız bilmiyorum Arabik. Şuraya aktaralım orduyu. Merkezden de ordu çıkartacağım. Arabistan'a hazırlanıyorum. Sonra da Bulgaristan fethini yapıp videoyu bitiririz abi. Bayağı büyük bir orduyla geliyorum. Ama Arabistan'ın ordusu çok büyük ya. Hemen bas abi asker. Basabildiğim kadar bütün para orduya. Artık gelir gelmiyor neredeyse. Ve Suudi Arabistan. Ya sen ya ben. Haydi bismillah. O on üçüncü. Bunlar bayağı güçlü ya. Nasıl bir ordu çıkarttın sen öyle? Abi. Abi. Nasıl bir ordu çıkarttı bu? Ordularımın on binini buraya yollayacağım. O neydi lan? Şimdi bittin. Katar falan yapmamışlar galiba oyunda anladığım kadarıyla. Bitti bitti. Bittin. Hiç uğraşma. Bitirdim abi Arabistan'da. Hiç gücün kalmadı ki, ne yapabileceksin? Yani nasıl olacak? Benim daha ordularım akın akın.
Şöyle merkeze girelim. Buraya ordu aktaralım. Bu son orduyu buraya aktaralım. Bitti. Arabistan'da bitirdik abi. Çok iyi. Her yeri istiyorum Arabistan. Aa, alamıyorum. Neyse. Şöyle alalım. Altları da bırakalım. Devamında bir daha alacağız. Şeyimiz bittiğinde ne? Barış anlaşmamız bittiğinde. Çok iyi abi. Fetihlere devam ki ya. Hiç hız kesmeden on beş dakika olmuş ya da bilmiyorum. on, on iki on üç dakika falan. Şurayı bir yapalım. Şimdi Arabistan'ın oralara da bir geliştirmeler yapacağım. Arabistan'la daha büyük bir savaş yapacağız çünkü. Hiç çiftlik miflik kurmayacağım. Sadece kale. Bir tane çiftlik kurayım şuraya. Buraları zaten fulllemişim abi. Şuraya da kurayım. Çok iyi değil mi ya? Şimdi Bulgaristan'a bir girelim. Kalem iki zaten burada. Bulgarcığım. Bakayım ne kadar güçlüsün. Bir boyunun ölçüsünü alayım. Çok iyi. Bayağı asker bastım. Savaş. Eski topraklarımızı yavaş yavaş geri alıyoruz. Var mı da? Hadi bir daha. Haydi hocam. <laughs> Adamlarım ölmüyor bile ya. Sen kim? Bulgarcığım kimsin sen ya? Şöyle çok iyi abi. Taleplerimi göndereyim. Bulgaristan'da aldım arkadaşlar. Para da bayağı geldi. yirmi tur yeter herhalde istikrar için. Yunanistan'ı da alıp videoyu bitirelim. Yunanistan da tek eyalet zaten. Oradan ikinci videoda daha İran'a falan gireriz arkadaşlar. Hemen şuraya bir kale yapayım. Kale yani çok önemli bence. İlk çünkü ben hep savunma yapıyorum. Asla ilk saldırıyı ben yapmıyorum. O yüzden benim için, özellikle de benim için çok önemli kale. Buralarda da çok fazla asker bastım. Yunan'dan getiririz sonra asker ya. Çünkü İran'a falan gireceğiz. İran'a girerken şuradaki askerler lazım olabilir. Yunancım. Hadi bir gireyim sana. Bin. Altı bin mi? Aa, merkezi aldılar. E ben de senin merkezini alırım. Daha kırk yedi bin param var.
Hadi bismillah. Bitti. Yunanistan'da aldık. Çok güzel bir şekilde taleplerimizi bayağı büyüdük bu arada ya. Keşke gerçekte de bu kadar büyük olsa Türkiye. Neyse. Çok iyi. Arkadaşlar. Şöyle Yunanistan'da da biraz geliştirmeler yapayım. Like'lar geldikçe serimizin yeni videoları gelmeye devam edecek. Halihazırda tutacağım ben videoları. Çiftliğimizi de kuruyoruz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Gerçekten ben çok eğlendim. Bayağı iyi başladık. Hiç daha kaybettiğim savaş yok. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ülke bitirdik. Bir ülkenin de yarısını bitirdik. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.